Hey hey hey, what's happening YouTube? Bu arada buna aldanmayın. Bu iki bin yirmi üç Y K S'nin. Yani içinde bitki falan yok. Bunu sadece kapak fotoğrafı olarak koydum. Bunu şöyle bir kenarımıza alalım. Evet. Şimdi ben bunları dört güne ayırdım. Bakın dört güne sa-, dördüncü güne sadece bitkiyi koydum. Birinci gün. Sinir sistemi, endokrin sistem, duyu organları, destek ve hareket yazmış. Bunları nereden ilerleyeceğiz? Şimdi Betül Biyoloji'nin böyle bir oynatma listesi var. Şimdi bu oynatma listesi kesinlikle tekrar değil yani. Burada full tekrar yazdığına bakmayın. Sadece, e, normalde yapmış olduğu yani kırk küsür günlük, e, bir kamp olması lazım. Bunları sadece mesela sinir sistemini atıyorum, atıyorum bu arada bakmadım. Atıyorum beş videoda anlattı. Bunları tek video haline koymuş ve iki saat yani bir saat elli altı dakikaya sığdırmış. Şimdi böyle olunca insan daha da böyle kolay geliyor insan gözüne. Toplamda on dört tane video var. Mesela bitkiyi falan bakalım üç buçuk saat değil mi? Ama biz bunları dinlemeyeceğiz. Şimdi not alacak mıyız diye sorarsanız eğer not almayacağız arkadaşlar. Çünkü not alırsanız gerçekten çok büyük bir zaman kaybı yaşamış olursunuz. Hem zaten dört günde bitireceğimiz için bunları branş denemeleriyle pekiştireceğiz. Yani sınava kadar her gün branş denemesi. Şimdi çok sağlam bir program yazdım ben buraya. Yani bunu ilkokul çocuğu da gitse müfredatı bilen herkes yazar. Ama nasıl çalışacağımız önemli, nasıl soru çözeceğimiz önemli. Ee, bunları da hemen açıklıyorum size ve M E B'in de okumasını yapacağız yani sağlama olun. Şimdi arkadaşlar ben bunları yazdım. Konularımızı buradan ilerleyeceğiz, tamam mı? Not almayacağız. Ee, benim tavsiyem bir buçuk bile değil, bir de değil, bir yirmi beşte açın. Böyle dikkatinizi vererek dinleyin. Çünkü not almayacağız. Bu bizim için büyük bir eksik olacak. Ama bu eksiği nasıl kapatacağız? Bunu izledikten sonra bakın burada M E B taramaları var. Ama M E B taramasına geçmek istemeyen olursa Doktor Biyoloji'nin gerçekten tekrar kampı var. Ve tekrar kampının içinde, e, daha konuyu anlatmaktan ziyade soru çözümü var. Yani videonun yarısı soru çözümü, yarısı doğru yanlış boş doldurma şeklinde ilerliyor. Bu da sizin öğrendiklerinizi pekiştiriyor. Bundan sonra M E B taraması yapabilirsiniz bakın. Mesela bitkiyi bile bir buçuk saatte yapmış. Ben de şu an solunumu ilerletiyorum. Bugün solunumun tekrarını yapacağım. Mesela, e, bunları M E B'in taramasına göre ilerleyebilirsiniz. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Soruları nasıl çözeceğiz? Şimdi biz bunları dört günden bitirdikten, dört gün içinde bitirdikten sonra e zaten biz burada bunun sorularını çözmüş olacağız değil mi? Yani çok olmasa yirmi otuz tane bile olsa sonuçta sorularını görmüş olacağız. Ondan sonra arkadaşlar bakın biyopsi denemeleri var burada. Biyosem ve Doktor Biyoloji'nin yapmış olduğu ortak bir, e, A Y T biyoloji denemeleri. Şimdi bir tanesi üç buçuk saat on üçüncü deneme kadar, bir tanesi de iki saat. Yani bunları tek günde mi bitirirsiniz, günlere yayarak mı bitirirsiniz? Bu tamamıyla size bağlı bir şey. Hatta buraya beşinci günde ekleyebilirsiniz isterseniz sadece biyoloji denemeleri olarak. Ee, diğer kalan günlerde de her gün bir tane çözebilirsiniz. Burada da genel bir soru çözümü yapmış olursunuz. Yani öyle düşünün. Ee, ben böyle ilerliyorum bu arada. Yani A Y T biyoloji şeylerini, tekrarlarını böyle ilerli-, ilerliyorum. Zaten yarısından çoğuna geldim. Sistemlerin tekrarı falan bitti. Fotosentez, solunum, bir de genden proteine kaldı. Konu eksiğim olarak da bitki kaldı. Bitki de tahminimce yarın halledebileceğimi düşünüyorum. Ki bitkiyi de dediğim gibi ilerleyeceğim yani. Başka kaynaklardan soru çözmeyeceğim. Ben sadece detaylı bir şekilde ilerlediğim için buradan bitkinin, e, videosunu izleyeceğim. Dikkatimi vererek tabii ki. Ondan sonra ben böyle ilerleyeceğim. Yani soru çözümünden önce M E P taramasını okuyacağım. M E P taramasını yaptıktan sonra ben şey düşünüyorum arkadaşlar. Doktor Biyoloji'nin elinde şu an kamp kitabı yok ama sorulara ulaşabilirim. Ee, Doktor Biyoloji'nin soru çözümüne ilerleyeceğim. Çünkü ben riske atmak istemiyorum bitkiyi. Özellikle de yani iki üç soru geliyor. O yüzden ben detaylı bir soru çözümü yapacağım. Ondan sonra da buradan tekrar videosunu hallettikten sonra ben de bunları bir günde eritmeye çalışacağım. Bir gün olmasa bile günlere yayarım belki, belli olmaz. Çünkü diğer derslerden de bitirilmesi gereken konular var. İntegral kaldı, bir de organik kaldı zaten. Fizikten de bir modern atom var. Ondan sonra zaten konu eksiklerim kalmıyor benim. Geometriden bir katı cisim kaldı, bir de çember kaldı. Başka bir şey kalmadı. Yani sınava kadar rahat bir şekilde halledeceğim. Umarım hedefime ulaşacağım. Yani ben böyle ilerleyeceğim. Ha, şey soracak olursanız hocam madem dört beş güne, yani beşinci güne de sadece soru çözümlerini koydum. Yani beşinci güne sadece soru çözümlerini koydum. Madem dört güne bitecek şeyler. Bu insanlar neden bir dönem, iki dönem mezun boyunca, sekiz ay boyunca bu konuları görüyorlar? Arkadaşlar gerçekten çok haklısınız ama bizim buradaki nete ihtiyacımız var. Ben şimdi bunun garantisini veremem. Böyle çalışırsanız bu kadar net artar falan diye ben size bunun garantisini veremem. Dünya üzerindeki kimse veremez zaten ki detaylı çalışan bir insana da bunun garantisi verilmez. Sınav esnasında ne olacağı bile çok büyük bir etken. O yüzden sadece kalan zamanda en mantıklı çalışmayı söyleyebilirim ben size. Ve bunu herkes yapabilir. Ya herkesten kastım şu. Ben nasıl çalışacağım dersen herkes farklı bir şey söyleyebilir. Benim kanaatimce, bu arada ben uygulamadığım, uygulamayacağım hiçbir şeyi bu kanalda paylaşmıyorum. O yüzden kendim ne yapıyorsam onu paylaşıyorum. Yani ister verim alayım, ister almayayım. Tabii verim almadıklarımı paylaşmıyorum ama şu an ben böyle ilerliyorum mesela. Ha, fotosentezi neden Betül Biyoloji'den götürdüm diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar riske atmak istemedim. Şimdi böyle, Doktor Biyoloji zaten Barış Hocamız bunun açıklamasını yaptı. Kemosentezle M E P müfred-, M E P müfredatında ufak bir değişiklik var. O da oksijenle alakalı bir şey. Dışarıya oksijen verilmez. Oksijen üre-, oksijen üretilmez. Bununla alakalı bir değişiklik yapıldı. Ee, onun içinde ben riske atmak istemedim. Daha bu yıl çekilmiş, daha yeni çekilmiş videolardan ilerlemek istedim. Sadece solunumu Betül hocamızdan götürdüm. Ki zaten Betül hocamız da gerçekten çok güzel, çok kaliteli anlatıyor. Benim çok hoşuma gitti. Diyeceklerim bu kadar. A Y T biyoloji için en mantıklı çalışma budur kalan zamanda. Kendinize iyi bakın dostlarım. İyi çalışmalar dilerim. Aydınlığa en yakın olduğun yer karanlığın en siyah olduğu zamanlardır demişler. Kolay gelsin.